Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün patlıcan kebabı yapacağım iftar için. Yanına da tarhana çorbası yapacağım. Anlatacağım, yapımını da anlatacağım onu. Şimdi 300 gram kıymamız var. Malzemelerimizi de anlatayım. Kıymamıza bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da kırmızı biber döküyoruz. Ben tuz atmıyorum. Salçam biraz benim tuzlu. Kendi yaptığım salça. Soğan da rendelemedim. Soğanla sarımsağı güzel bir doğradım. Bu da galeta unumuz. Bir tane de yumurta var. Yumurtanın sarısı da kullanılır. Beyazı ama ben bütün kullanmak istiyorum. Ayrı ayrı da kullanılır. Şimdi güzel bir yoğuralım bunu. Çeşmeyi kapat annem. Çeşme açık kalmış. Çok güzel oluyor. Hafif de oluyor bu. O domates biberi de süsleyeceğim. Doğradım. Bunu çok güzel yoğurmamız lazım. O tarhanayı da biz kendimiz sonbahar yapıyor. Kendi ev yoğurtlarımızla süzüyoruz. Ondan sonra açlık alıyor. Açlığını kazanlarda güzel bir kaynatıp kavanozlara koyuyoruz. Yoğurtla açlık. Çok basit ve güzel bir çorba oluyor o da. Açlığa bir nevi yarma diyorlar. Biz burada açlık diyoruz da yarma diye de geçiyor. Yazın inşallah nasip olursa onu yaparken de göstereceğim size. Biraz zahmetli ama çok güzel oluyor. Bazıları kurutuyor, kurusunu seviyor. Bazıları da böyle kavanoza koyuyor. Dondurucuya koyan da var. Salça katmadım arkadaşlar buna. Salçalı sos yapıp üzerine dökeceğim zaten. O yüzden Arkadaşlar yoğurma işlemi bitti. Ellerimi yıkadım. Bunu patlıcan gibi patlıcan gibi yuvarlak yuvarlak yapacağım şimdi. Böyle tek tek düzeceğim patlıcanlarını. Patlıcanın boyu da oluyor böyle. Fazla da yapabilirsiniz. Böyle borcama yapıyorum ben. Çok hafif ve çok güzel oluyor ya. Biz çok seviyoruz bunu. İki tane aldım, almaya alıştım ya. Böyle borcamın içine dolanı dolanı. Ortasını tam doldurmanıza gerek yok. Oraya da domatesini, biberine süsleyebilirsiniz. Orası çok güzel olur. Emine çekiyor videoyu. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Patlıcan biraz çok doğramışım herhalde. Normal 4 tane patlıcan doğradım buraya. Elimi biraz da suya batırıyorum. Değdirip çekiyorum elimi. Daha düzgün dursun köftelerim diye.
Arkadaşlar ben borcamı bıraktım geri. Çünkü yuvarlak bir sıra doldu. Bir de birazcık yarım doldu. Kalan hep kaldı. O yüzden ben bunu normal tepsiye koydum. Domatesle biberle içini süsleyeceğim şimdi. Biberleri buralara atalım. Üstüne folyo kapatmazsanız biberleriniz yanar zaten. Ben folyo kapatacağım için biberleri üzerine de atıyorum. Aralarına da domates yapayım. Tamam arkadaşlar, şimdi sadece salça koydum. Kendi yaptığım salça da biraz sulandırdım ben o salçayı. Salçamı falan ben hep kendim yaparım. Daha hiç hazır yemedim şimdiye kadar. 9. ayda alıyoruz. Leğenlerin içinde kurutarak yapıyoruz biz. Kaynatmıyoruz. Bazıları da kaynatıyor. Sonra azıcık kala bir damla yağ damlatacağım ben buna. Yağımız nerede Emine? Nereye koymuş? Ya yağ hep burada durduğu için bu kadar yağ da yeterli herhalde. Yağı sonradan damlattım. Ben folyoyla da kapatayım arkadaşlar. Sonra da çorbamızı yapmaya başlayalım.
Kenarlar açık olabilir sadece. Biberler yanmasın diye ben kapattım. Şimdi ben bunu fırına vereceğim şimdi. Çorbam yapımını göstereceğim. Bunu fırına vereyim. Şimdi hemen çorbaya başlayalım. Tenceremizi alıyoruz. Çok hazır ya, çok güzel oluyor. Daha önce açtım ben bunu zaten. Ben bıçak yardımıyla çıkarıyorum. Kaşıkla da olur. Bizim gül ağacımızın meşhur tarhana çorbası bu. Bu kaynamaya başlayınca ben nanesini kavurup dökeceğim üzerine. Arkadaşlar çorbam kaynamaya başladı. Çorbam zaten 5 dakika kaynıyor. Yanına hemen nane kavuracağım. Yağımı alayım. Çorba zaten çok yağlı olduğu için azıcık bir yağ damlattım. Yoğurdu özellikle yağsını, tereyağısını almadığımız için çorbam yağlı. Olmazsa yerlerini değiştirelim şöyle. Çorba burada kısık ayarda kaynasın.
Bak ne güzel kaynıyor. Tuz atalım buna da. Tuzu alabilir miyim? Behlül. Yağımız kızdı. Nanemiz, bunu da kendim yaptım. Kendi nanemiz. Biraz kavrulsun. Altını kapattım nanenin. Şimdi 1-2 dakika daha kaynatıp kapatacağım. Arkadaşlar yemeğimi fırından çıkarttım. 1 saat oldu tam. Tam 1 saat oldu. 1 saatte pişti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.